Değerli katılımcılar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu geliyor. El ele, omuz omuza güzel yarınlara birlikte yürüdüğümüz genç başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu sizleri sevgiyle selamlıyor. Sayın Dilek İmamoğlu sizleri sevgiyle selamlıyor. Sayın Başkanım, gençler Maltepe, İstanbul sizleri sevgiyle selamlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Merhaba İstanbul. Harika. Sizlerle bu güzel, bu kutlu akşamda buluşmanın büyük keyfini yaşıyoruz. Sizler bu kadim şehrin her ilçesindeki, her mahallesindeki, her sokağındaki, her hanesindeki sevgili İstanbullular, bu şahane akşamda hepinizi en sıcak duygularımla selamlıyorum.
Bugün çok önemli, çok önemli bir gün. Sadece tarihimiz, kültürümüz için değil, ulusal gururumuz için de çok önemli bir gün. Bugün bu aziz şehrin, bize emanet olan bu şehrin fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümü. Bugün yedi tepesiyle asırlardır kucak kucağa yaşayan her renkten insanıyla, dünyayı kendine hayran bırakan güzellikleriyle ve bizleri saran maneviyatıyla bu muhteşem şehrin fetih yıl dönümü. beş yüz altmış dokuz yıldır hepimizin göz bebeği, evimiz, vatanımız olan bu muhteşem şehrin yüzyıllardır sayısız milleti cezbetmiş olan İstanbul'un fetih yıl dönümü kutlu olsun. Dünyanın en emsalsiz noktasındaki bu şehrin, bu güzel şehrin o dönemdeki imparatorluğun başkenti olan bu şehri fethederek bizlere armağan eden, çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Selam olsun İstanbul'u fetheden o güzel komutana, selam olsun onu fetheden güzel orduya. Fethi Fatih Sultan Mehmet'i hepimiz çok iyi anlamalıyız. Bakın sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, beş yüz altmış dokuz yıl önce bu aziz şehri fethederek bizlere armağan eden Fatih Sultan Mehmet Han, tarihimizin en özel, en güçlü ve en kutlu padişahlarından biriydi. Doğduğu günden itibaren bir padişah olarak yetiştirilmiş, zamanının en önemli alimlerinden ders almış bir aydındı. Bu tarafını, bu yönünü hepimizin iyi bilmesi lazım. Tam yedi dil bilen padişah olarak bilime hayatı boyunca ayrı bir önem veren Fatih Sultan Mehmet, bu sayede İstanbul'un fethi için devrin yerli ve yabancı mühendislerini bir araya getirdi. Yani bundan beş yüz yetmiş yıl önce, beş yüz yetmiş yıl önce akıldan ve bilimden ayrılmadı.
Ve fethi için Edirne'de Şahi adı verilen büyük topları geliştirdi. Fatih Sultan Mehmet okumayı çok severdi. Farsça ve Arapçaya çevrilmiş olan felsefi eserler okurdu. Alim, şair ve sanatkarları sık sık toparlar, onlarla sohbet etmekten çok hoşlanırdı. Kendisi de önemli bir şairdi. Divan edebiyatını da Avni mahlasıyla bilinir. Ünlü İtalyan ressam Bellini'yi de İstanbul'a davet eder ve kendi resmini yaptırmıştı. Ama Fatih Sultan Mehmet aynı zamanda eşsiz bir stratejist, eşsiz bir komutan ve aynı zamanda değerli bir liderdi. Daha çocuk yaşta tahta geçtiği bu ülkede düşman tehdidi altına girer girmez, daha çocuk yaşta ilk tahta geçişinde babası ikinci Murad'a ferman gönderdi ve çok zekice bir tanımla, eğer padişah isem size emrediyorum, gelip ordunun başına geçin. Eğer padişah siz iseniz gelip devletinizi düşmanlara karşı savunun diyebilecek kadar stratejist birisiydi. Yıldırım Beyazıt'ın İstanbul kuşatması sırasında yaptığı Anadolu Hisarı'nın tam karşısına Rumeli Hisarı'nı inşa ederek deniz yoluyla gelebilecek yardımlara karşı tedbir almıştı. Yine dört yüz parçadan oluşan o döneme göre en büyük donanmayı inşa ederek bir bölümünü İstanbul'a gelmesi muhtemel yardımı engellemek için Mora'ya göndermişti. Ve sonra tarihten hepimizin çok iyi bildiği gibi Osmanlı donanmasını karadan yürüterek Haliç'e indirdi. yirmi yaşında Osmanlı padişahı olan ikinci Mehmet yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetti. Tam bin yüz yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'nu ortadan kaldırarak Fatih unvanını aldı. Fatih'in yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmesiyle Osmanlı İmparatorluğu dünyada dengeleri değiştiren bir devlete dönüştü. Avrupa, Asya ve Avrupa, Afrika kıtalarına yayılan bir küresel güç tarihte yerini aldı. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti yüzyıllar süren yükselme dönemine girdi.
Fatih Sultan Mehmet Han sadece fetihle değil, Osmanlı'yı bir küresel güç yapmakla kalmadı. Aynı zamanda burası çok önemli. İstanbul'u her dinden, her milliyetten, her hayat tarzından insanlar için bir hoşgörü kenti haline geldi. Yani sadece bu kenti değil, bu coğrafyayı kucakladı. İstanbul'un ilk Osmanlı Yükseköğretim Kurumu'nu kurdu. Fatih'in yazdığı kanunname ile devlete ve topluma düzen geldi. Ve değerli konuklar, Osmanlı fethi, Fatih Sultan Mehmet'in fethiyle bize emanet edilen bu kenti bize kazandıran Fatih'in fethi anlayışı bilime saygı, kültüre saygı, kanunlara saygı, sanata saygı, inançlara saygı ve kimliklere saygıdır. Dolayısıyla Fatih'ten dört yüz yetmiş yıl sonra altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bu kez yedi düvelin işgaliyle İstanbul'u ne yazık ki hükmü altına alan emperyalist güçlere karşı İstanbul'u kurtaran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fethi anlayışı da aynı anlayıştır. Atatürk'ün anlayışı memleketi kurtarmak, milleti birleştirerek muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkarmaktı. Bize göre de bu çağda İstanbul'un fethi, gönüllerin fethidir. Ayrıştırmak yerine birleştirmek, bölmek yerine birleştirmek, korkutmak yerine sevmektir bu çağda fethin adı. Yani gönüllerin fethi, gönüllerin. Her koşulda bilimden, sanattan, kültürden yararlanmak, şehri ve ülkeyi ileri götüren aydın insanlara itibar etmektir. Biz tam da bu anlayışla şehrimizde yaşayan her İstanbulluyu kucaklıyoruz. Kimsenin kökenine, inancına ve hayat tarzına bakmadan her bir hemşerimizi eşit, onurlu ve birinci derecede vatandaş kabul ederek eşit hizmet üretiyoruz. Şehrimizin her köşesine hizmet götürüyoruz. Nerede bir hukuksuzluk varsa, nerede yanlış veya yolsuzluk varsa, nerede israf varsa karşısında duruyoruz. Nerede bir mağdur varsa, nerede bir yoksul varsa onun yanında yer alıyoruz. Bize göre bu çağda fethi şehri metro hatlarıyla donatmaktır. Bu yüzden dünya tarihinde ilk defa on metro birden inşa ediyoruz.
Bize göre bu çağda fethi, çocuklar sağlıklı gelişsin, yetişkinler huzur bulsun diye milyonlarca vadi yapmaktır. Bize göre fethi, İstanbul'u değer, değerlerine sahip çıkmaktır. Biz Fatih'in, Atatürk'ün emanetine daha önce kimsenin çıkmadığı kadar sahip çıkacak iddiayı taşıyoruz. Biz İstanbul'a sahip çıkarken, biz İstanbul için gece gündüz can siparhane çalışırken, biz İstanbulluların yaşam kalitesini yükseltmek için mücadele eden, ederken elbette bize engel çıkarmak isteyenler olacaktır. Önümüzü kesmenin tuhaf tuhaf icatlarını yapacaklardır. Bize karşı aklımıza gelmeyen her gün yeni ve hukuksuz adımlar atanlar olacaktır. Bu şehri bize emanet eden Fatih Sultan Mehmet Han ve ordusunun kutsal emanetine ihanet etmek isteyenler olacaktır. Örneğin atadan miras kalan bu kadim şehrin hayat damarlarını kesmek için adına Kanal İstanbul denen beton bir kanal kurmak isteyenler olacaktır. Kendi, kendi alanlarında şehrin doğal ormanlarını, tarım alanlarını yok ederek, kuzey ormanlarını ranta açarak büyük bir tehdit altına sokanlar olacaktır. Örneğin Osmanlı'dan bize miras kalmış olan milyarlarca dolarlık yatırımla inşa edilmiş olan Atatürk Havalimanı'nı bir kalemde çöpe atmak istiyor olabilirler. Plansız, plansız, plansız ihale yapar. İhalesiz oraya makine sokar. Makine soktuktan sonra plansız yerde katır kutur o pisleri kırmaya çalışıyor olabilirler. Ama size söyleyeyim, bunu yapmak için sadece ve sadece en fazla bir yıl, zaten sadece bir yıldan daha fazla değil az ömürleri kaldı. Dahası, dahası bugün kıymetli hemşerilerim, bugün Atatürk Havalimanı'nda korsan bir tören ekleyerek bu aziz şehrin fethi yıl dönümünü bile, bakın fethi yıl dönümünü bile bölmek için çaba sarf ediyorlar. Size, size mesaj atarak buraya mecbur gelin dedim mi?
Ya da ya da size mesaj çekip buraya gelmezseniz yarın işinize de gidemezsiniz dedik mi? Yani kendi kendinize gönülden buraya geldiniz. Sanatçılarımızla buluşacaksınız. Fetih'in ne anlama geldiğini birazdan gösterilerimizde göreceksiniz. Beraber eğleneceğiz. Beraber mutlu olacağız. Beraber geleceğe umutla bakacağız. Ama ama bu arkadaşlar böyle yapmıyor. Size komik bir şey söyleyeyim. İstanbul'un göbeğinde, sözüm ona, adını da söyleyemiyorlar. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi. Millet Bahçesi Atatürk Havalimanı. Ne diyeceğini de kaşır, şaşırdılar. Bakın komik olan ne? Atatürk Havalimanı Bakırköy'de değil mi? Bakırköy Belediye Başkanı'nı bile davet etmemişler. İstanbul Atatürk Atatürk Havalimanı Atatürk Havalimanı arkadaşların iki bin yirmi üçte çıkacağız dedikleri uzayda değil, değil mi? İstanbul'da. İstanbul'da öyle değil mi? İstanbul'da. Ya İstanbul'un belediye başkanını bile davet etmekten çekiniyorlar, korkuyorlar. Zorla insanları meydana getir, meydana taşıyarak bir tören yapma çabası içerisinde olan bu insanlara şaşıyorum. Ama işte buradan, İstanbul'dan, Maltepe'den, bu güzel parktan, fetih kutlamalarından kendilerine sesleniyorum. Ve diyorum ki asla bizi yıldıramayacaksınız. Asla bizi vazgeçiremeyeceksiniz. Bizi asla geri bırakamayacaksınız. Asla ama asla amacınıza ulaşamayacaksınız. Boşuna çabalamayın. Biz birliğe, beraberliğe, hukuka, adalete, demokrasiye, ortak akla ve liyakata inanmış seksen altı milyon, on altı milyon İstanbullu vatandaşlarıyız. Biz Fatih Sultan Mehmet Han'ın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve başta Ulubatlı Hasan olmak üzere tüm şehitlerimizin emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız.
Herkes, herkes çok ama çok iyi bilsin ki tüm bu kötülüklerin günleri sayılı. Bu günler hızlı geçecek ve aziz milletimizin tüm bu yaptıklarınızın faturasını yakında sandıkta hem de bu gencecik Z kuşağı kesecek. Z kuşağı kesecek. Bu, bu meydanda her yaştan insan var. Bu meydanda her inançtan, her yaşam koşullarından insanımız var. Sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim, biriz biriz, bir olursak iri oluruz, diri oluruz. Yanınızdakine selam verin, birbirinize gülümseyin. Sizleri ayrıştırmaya karşı uğraşanlara inat, birbirinizin elini sıkın, hal hatır sorun. Hep birlikte bu şehri kalkındıracağız. Son olarak, son olarak şunu ifade edeyim. Bütün gençlere ve bütün İstanbullulara şunu söyleyeyim. Hep birlikte olursak İstanbul'u akılla, bilimle, ortak akılla, adalete, uygar bir döneme, çağdaş bir yaşam koşuluna, herkesin birbirine saygı duyduğu ortama hep birlikte başarabiliriz. Burada çok kıymetli siyasi dostlarımız var. Grup başkan vekilimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il başkanlarımız var. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Hep birlikte çalışırsak en geç iki bin yirmi üçte ya da daha önce hep birlikte çok çalışırsak, sevgili gençler, kulağınız bende mi? Her şey, her şey, her şey. Sevgili İstanbullular, sevgili vatandaşlarımız, İstanbul'un beş yüz altmış dokuzuncu Fethi Yıl Dönümü kutlu olsun. Sizleri ve bizleri, yöneticileri, Allah'ım bu güzel fethi bize yapan Fatih Sultan Mehmet Han'a ve bu şehri işgalden kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'e mahcup etmesin. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İstanbul.